Herkese selam. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'a tam gaz devam ediyoruz. Bugünkü konumuz YouTube'daki hedeflerim hakkında olacak arkadaşlar. Bu arada şu anda fark ettiyseniz kapatmadım şeyi, başüstü göstergesini. Sizlerle birlikte 6 level olduk arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu videoda 7 level olacağız inşallah. O zaman sizi çok bekletmeden öncelikle introya, sonra da videoya geçelim.
Louder again, gonna make your heart sing every day and forever, ever.
Gençler, ilk partta karşınızdayım. İlk partta geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok sevindirirsiniz ve desteklemiş olursunuz diyerekten hızlıca başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle şundan bir bahsedeyim. Şu anda kullandığım pack Murat diye bir arkadaşım var. Teknoloji ile her şey. Kendisinin kanalında görürsünüz büyük ihtimalle. Beni izliyorsanız onu da görmüşsünüzdür. O da Minecraft Pocket Edition içerikleri üretiyor arkadaşlar. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. Linkini aşağı koymuşumdur zaten büyük ihtimalle. Onun pack'ini kullanıyorum. Pack'ini veremeyeceğim çünkü ondan izin almadım arkadaşlar. Belki o kendisi sizlere verir. Discord sunucumuzda da zaten moderatör, gelip bakabilirsiniz kendisine. Öncelikle arkadaşlar dediğim gibi bugünkü konum YouTube'daki hedeflerim hakkında olacak. Normalde Bed Wars videosu gelecekti ama onu çekemedim arkadaşlar. Çünkü gerçekten Nether Game çok kasıyorlar ama internetim daha iyi olduğu bir zamanda o videoyu da çekeceğim arkadaşlar. Hızlıca kendisini bir keseyim şu arkadaşın. Tamamdır. Öncelikle arkadaşlar YouTube'daki ilk hedefim Minecraft Pocket Edition'ı Türkiye'de yaygın bir böyle oynanan bir oyun haline getirmek. Öyle diyeyim sizlere, yani Minecraft Pocket Edition'ın öncüsü, lideri gibi bir şey olmak diyebiliriz bunu arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'ı kısaca yaygınlaştırmak. Benim ilk amacım bu. Çünkü gerçekten sevdiğim bir oyun ve sevdiğim oyunda Türk oyuncuların olmaması beni üzüyor. Gidip mesela <laughs> Allah'ın Brawl Stars'ında herkes Türk, herkes Türk ama yani öyle önüne gelen Türk arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da kimse Türk değil. Kimse, kimse yok yani. İlk amacım bu. Bu yaygınlaştırmak. Umarım da bu hedefimi gerçekleştiririm. Olmazsa da artık sağlık olsun diyecek bir şey yok. Demek ki oyun batmış, yerle bir olmuş demektir bu zaten öyle bir şey olursa. Ama ben hala böyle içimde bir inanç var arkadaşlar. Olacağını düşünüyorum. Yapabileceğimi düşünüyorum. Umarım da yaparım. Üzüntüye uğramam sonrasında. İlk amacım bu. Sonrasında arkadaşlar böyle güzel bir yerlere gelmek. Nasıl güzel bir yer? 1000 abone ilk hedefim yani böyle ilk büyük hedefim diyeyim sizlere. Diğer hedeflerim de var, görebilirsiniz. 1000 abone benim için çok şey.
Gerçekten büyük bir değer taşıyor. 1000 abone olursak zaten mükemmel şeyler gelecektir arkasından. 10.000 abone arkadaşlar benim en büyük hedefim. 10.000 abone ise şöyle bir hedef. Dediğim gibi Minecraft Pocket Edition yaygınlaşırsa eğer bir gün ve oynanmaya başlanırsa benim sayemde 10.000 abone olursam, ki öyle bir şey çok mümkün gözükmüyor şu anda. Mümkün gibi de aynen mümkün gibi değil zaten. Eğer öyle bir şey dedim ki, diyelim ki oldu. Yani ilk yapacağım şey arkadaşlar sokağa donla çıkıp koşturmak olacaktır. Yani ilk yapacağım şey bu olur büyük ihtimalle Minecraft Pocket Edition Türkiye'de yaygınlaşırsa. Şöyle aga, o adam bizi kesmesin bu arada ya. Bu arada o adam bizi kesmesin bu arada. Bu arada o adam bizi kesmesin bu arada. Aga, aga gider misin aga? Aga git aga. Aga git aga. Aga kusura bakma da hemen şimdi sen kaç. Tamam şimdi sen kaç. Tamam adamı kestik, çok güzel. Eğer öyle bir şey olursa zaten ilk yapacağım şey donlu sokakta koşturmak olacaktır. Çünkü mümkün değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben başarabileceğime inanıyorum. İkinci hedefim de buydu. Sonrasında biliyorsunuz ki Ermesa Games benim çok sevdiğim bir şey arkadaşlar, YouTuber. Kendisini çok severim. Buradan kendisine selamlar. Aramızda bir yanlış anlaşılma oldu ama onu da düzelttik. Neyse, kendisini çok severim arkadaşlar. Aga dur bekle, hemen seni bir keseyim. Aramızda bir yanlış anlaşılma oldu. Mesela o şey geçti. Java Edition'a geçti. Neyse tam gaz devam. Gençler ikinci partla karşınızdayım. En son dediğim gibi Ermesa Games Java Edition'a geçti. Artık Pocket Edition izlenmediği için. İzlenmeleri kendisinin bayağı bir düştü. 4000 kişilik bir Pocket Edition ailesi vardı. Arada tabii böyle Java Edition'larda Pocket Edition kanallarını izliyorlar. Yani çok büyük bir ailesi vardı Pocket Edition'da. Çok kişinin aktifliği düştü. Abonelikten çıkmadılar kendisini sevdikleri için ama aktifliği düştü, artık izlenmiyor. Ben Pocket Edition'ı bırakmayacağım arkadaşlar. Böyle ultra mükemmel bir bilgisayarım olsa da bırakmayacağım. Sadece Java Edition, ya Java Edition diyorum. Windows 10 Edition'dan çekebilirim arkadaşlar. Öyle bir imkanım olursa eğer. Ki zaten öyle yaparım. Onun dışında Windows 10 Edition'ı, Bedrock Edition'ı yani bırakmam. Asla bırakmam. Şöyle hemen seni de alayım kuzum benim. Kuzum nereye gidiyorsun kuzum? Hemen alalım, tamamdır, çok güzel. Pocket Edition'ı hiçbir şekilde bırakmayacağım. Çünkü benim en eski oyunum arkadaşlar. Yani ilk oynadığım oyunlardan birisi olabilir ve gerçekten çok sevdiğim bir oyun. Yani bırakmam. Asla ihanet etmem oyunuma. Oyunum benim. Oyunum <laughs> falan diye böyle gaza geliyormuşum değil mi? Yok. Öyle diyeyim sizlere arkadaşlar. Hedeflerim bu şekilde şu anda. Bu şekilde yönleniyor. 10.000 abone hedefimde zaten neler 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 olacak. Yani öyle bir şey olursa eğer, ki olacak gibi gözükmüyor şu an ama olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bu arkadaşı da bir keselim şöyle. Reisim, reisim, reisim. Bak uçar mısın? Uçar mısın? Uçar mısın? Uçar mısın? Uçar mısın aşağı? Aşağı gider misin? Aşağı gider misin? Tamam, süpersin.
Kıralım bir. Alacaklarımızı alalım. Bakalım neler çıktı arkadaşın içinden. Tamamdır. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel ötesi hatta. Çok iyi. Tamamdır. Şu şekilde bir olayımıza girişelim. Şimdi ise de bir olayımıza girişiyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir video çıkarttık. Bu arada Nether Games Bed Wars videosunu getiremediğim için de çok özür dilerim arkadaşlar. Yani bekleyenler vardı. Ne yazık ki Discord sunucumda ama o videoyu getiremedim. Onun yerine bu videoyu yetiştirebildim. Çünkü Nether Games'de Bed Wars videosu çekmek gerçekten çok zor. Diyerekten arkadaşı hemen bir alır mıyız? Alır mıyız? Aldık, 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 aldık değil mi? Aldık değil mi? Alamadık. Şaka gibi. Şaka gibi. Ellerine sağlık brom. Ellerine sağlık ya. Sen var ya. Ellerine sağlık. Çok güzel kestin. Nubluğuma denk geldi. Çok güzel kesti arkadaşlar beni. Ellerine sağlık kendisinin. O zaman arkadaşlar çıkışımızı da burada yapalım artık. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için buraya kadar hepinize çok teşekkür ediyorum. Nether Games Bed Wars videosunu getiremedim. Yine kusura bakmayın. 7 level olduk bu arada. Çok mükemmel bir şekilde <laughs> 7 level olduk arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Beni bu yolda desteklemeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Discord sunucumu aşağıdaki linklerden gelebilirsiniz. Hoşçakalın ve <coughs> korona değilim.